Ben de
Resmen bana suç atıyorsun.
yok.
Ben bisküvi çikolatayı alıp yiyeceğim diyen sensin. Niye bana atıyorsun?
Yok ben de sen de ben de dedim. Tam lafımı bitirecek. Vallahi billahi. Aa, dedi.
Evet, ikimiz de yiyoruz.
Ha, yemek az yiyorum ben. Sen yemek de çok yiyorsun. Vallahi yiyorum.
Ay anne, yapma, yiyoruz işte, yiyoruz.
İyi tamam.
Ama ben yine çok inceyim ve sahnede bebek gibi duruyorum.
İnşallah.
Ay, evet gör, bak Twiggy gibiyim.
İnşallah evet. Tamam yavrum.
<laughs> Ya gülme be. Gülme bak, bunu bu gece dörde böleceğim. Senin yüzünden oldu. Şimdi Şelale, bu yemeği yerken yarın kuru fasulye yapalım kim dedi?
Hı.
Bak yüzüme bak, gülme.
Sen.
<laughs>
<laughs> İkimizin de aklından geçti.
Sen de. Anne beni niye katıyorsun suçuna?
Niye suç olsun?
Sen dedin. <clears throat>
Ben dedim de senin de aklından geçiyormuş.
Geçiyordu.
Ha, onu söylüyorum. <laughs>
<coughs> Ama kuru fasulye olur.
Öyle. Ne?
Kuru fasulye pilav sade de olur. Ay.
Her sene yaparım. Şimdi halana atsana.
Bunlar geceleri ne yiyor acaba?
Kim? Ne yapacağız?
Ne?
Kuru fasulye yapmazsak.
Yarın mı?
Yarın yapamayız ki zaten, ben akşamdan ıslatırım.
Islatırım tabii.
Tabii olmaz.
Hı.
Aa, yarın kara mercimek yapabiliriz. Kıymalı.
Yo, buluruz ya, ne olacak, kolay bir şey yaparız.
Ay kara mercimekten kolay ne var?
Mantı gibi bir şey mi yesek?
Ne mantısı? Hamur.
Hamur.
Mantı. Bu gittim ya o gün kadına. Onun kadını şeyli, neli oluyor hani bir Bulgaristan değil de
Hı.
bir mantı yapıyor diyor. Evvelki sene yemiştik biz.
Hep gözü yolda. Kim geliyor anne?